Kişinin kendisini olduğu gibi kabul etmesinin önünde zaman zaman çeşitli düşünce biçimleri bir set oluşturur. Bunlardan en önemlilerinden biri kişinin kendisini diğer insanlarla mukayese etmesidir. Diğer insanların yaşamlarıyla kendi yaşamını mukayese eden kişi adeta olumsuz düşünceler batağına saplanır. Başkalarının başarılarına, mutluluklarına, sahip olduklarına odaklanıp kendi sahip olduklarını görmezden gelir. Bu türden düşünceler edilgendir, insanı harekete geçirmediği gibi duygusal olarak yıkıcı etkiye sahiptir. Başkalarında olan ve kendisinde olmayanlara odaklanan kişi zamanla mutsuz ve hoşnutsuz ruh haline bürünür. Oysa her insanın yaşam yolculuğu, kaderi, parmak izleri gibi birbirinden farklıdır, birbirine benzemez. Her insan belli koşulların içine doğar. Kimse dünyaya gelirken ailesini, cinsiyetini, dinini, fiziksel özelliklerini seçme şansına sahip değildir. Bu durumu sosyoloji bilimi edinilmiş statü olarak tanımlar. Edinilmiş statüleri üzerinde kişinin bir etkisi yoktur. Doğduğunuz aileyi, cinsiyetinizi, fiziksel özelliklerinizi siz seçmediniz. Seçmediğiniz, etki edemediğiniz şeyler yüzünden kendinizi ya da başkalarını eleştirmek, yargılamak size bir fayda sağlamaz. Bir de yaşam içinde çalışıp, emek verip, tırnaklarınızla kazıyarak elde ettikleriniz var. Bunu da sosyoloji bilimi kazanılmış statü olarak tanımlar. Kazanılmış statü, bireyin doğuştan değil, kendi çabası, eğitimi, başarısı ve seçimleri sonucunda elde ettiği toplumsal konumdur. Kazanılmış statüleriniz üzerinde etkiniz var. Örneğin işinizden memnun değilseniz başka bir iş bulabilirsiniz. Mutsuz bir ilişkiniz varsa o insanla ilişkinizi bitirebilirsiniz. Kendinizi başkalarıyla kıyasa sokmaktansa hayatınızda neleri daha iyi hale getirebileceğinize odaklanıp kendinize hedefler belirleyebilirsiniz. Diğer insanların yaşamlarına, sahip olduklarına bakıp kıskançlık duygularına kapılmak kişiyi hırslandırır. Oysa diğer insanların başarılarını bir ilham kaynağı olarak görmek kişinin azimli olmasını sağlar. Azim ve hırs arasında psikolojik bir duygu farkı vardır. Azim, insana olumlu duygular yüklerken hırs olumsuz duygular yükler. Hırs, başkalarını geçmeye odaklanan güçlü bir istektir. Azim ise zorluklara rağmen hedefe doğru istikrarlı ve sabırlı biçimde ilerlemektir.